John Steinbeck, Fareler ve İnsanlar ikinci Bölüm. George ve Lennie sabah uyanır uyanmaz yola koyulurlar. Zaten gece gitmeleri gerekirken sırf daha az çalışmak için çiftliğe gitme işini biraz ertelerler. Hikayemizin ikinci bölümü kahramanlarımızın mevsimlik işçi olarak çalışacakları çiftliğe gitmeleri ve orada yaşadıkları olaylarla ilgilidir. Yine bu bölüme de çevreyi betimleyerek başlar Steinbeck. İşçilerin kaldığı baraka uzun, sade bir yapıydı. Duvarlar kireçle boyanmış, tabanı kaba tahtalardandı. Üç yanda pencere, bir yanda tahta bir mandalla kapanan ağır bir kapı vardı. İçeride sekiz yatak sıralanmıştı. Beşi hazırlanmış, diğer üçü çıplak şiltelerle duruyordu. Her yatağın üstünde elma sandıklarından yapılmış raflar vardı. Buralarda sabunlar, pudralar, usturalar, ilaç şişeleri, taraklar ve çiftlik işçilerinin severek okuduğu Wild West dergileri duruyordu. Demirden bir soba odanın bir köşesini dolduruyor, ortada ise iskambil kağıtlarıyla kaplı bir masa yer alıyordu. Sabah güneşi pencere camından içeri sızarak havada asılı tozları aydınlatıyordu. Kapının mandalı çekildi, ardından kamburlaşmış bir ihtiyar süpürgesiyle içeri girdi. Onu George ve arkadan gelen Lennie takip etti. İçeri girdiklerinde ihtiyar bir adam olan kendi onları karşılar ve sonra neden sabah erkenden gelmediklerini sorgular. Zira patron bu duruma çok sinirlenmiş ve sinirini çiftlikte seyis olarak çalışan kambur bir zenci olan adamdan çıkarmıştır. Şayet hikayenin geçtiği dönemi düşünürseniz siyahi birinin toplumdaki yerini de tahmin edebilirsiniz sanırım. Her ne kadar kölelik anlayışı bitmiş olsa da bu koyu tenli insanlar hala ikinci hatta üçüncü sınıf olarak görülmekte ve onlara karşı beyaz ırkın daha üstün bir ırk olduğu fikri baskınlık taşımaktadır. Neyse, biz hikayemize kaldığımız yerden devam edelim. George ve Lennie ihtiyar adamın sözlerine karşılık vermeden dinlerler. İhtiyar adam yatacakları yatakları ve eşyalarını koyacakları sandıkları gösterip tam odadan ayrılacakken kısa boylu, kalın bacaklı, gayet toplu bir adam olan asıl patron içeriye girer. Geç kaldınız. Arpa arabalarını iki kişi eksiğiyle göndermek zorunda kaldım sizin yüzünüzden. George hemen atılır. Otobüs şoförü bize oyun etti. Bizi tam on mil geride bıraktı. Buraya kadar yürümek zorunda kaldık. Neyse ne. Madem öyle öğleden sonraki grupta gidersiniz tarlaya. Diyerek patron George ve Lennie'den işçi kartlarını ister. Bir gece anlaştıkları gibi sorulan tüm sorulara sadece George cevap verir. Bunun üzerine patron Lennie'yi işaret ederek "Konuşmayı pek sevmiyor sanırım." der. George da onun küçükken bir kaza geçirdiğini, bu yüzden aklının biraz kıt olduğunu ama iş konusunda çok güçlü ve kuvvetli olduğunu anlatır. Akrabası olduğu için ona göz kulak olduğunu da söylemeyi ihmal etmez.
Arpa çuvallarını taşımak için fazla akıllı olmaya da pek gerek yok ya. Ama bana madik atmaya kalkışayım demeyin ha. Diyerek biraz da düşünceli bir biçimde patron odadan ayrılır. Lennie, "Ben küçükken kaza mı geçirdim George?" diye sorar. Ardından, "Sen benim akrabam mısın?" George, "Yalan söyledim. Ne olacak ki? Çok şükür ki yalandı söylediğim. Akraban olsaydım asardım kendimi be." George, Lennie'yi ağzını açmaması ve bir hata yapmaması için sürekli uyarır. İhtiyar adam odanın köşesinde oturmuş ayağının dibinde yatan köpeği sevmektedir. Bu durumdan rahatsız olan George, Lennie ile aralarındaki konuşmayı dinlediğini düşünerek ihtiyara, "Sen bizi mi dinliyorsun ihtiyar?" İhtiyar öyle olmadığını izah eder. Ayrıca kapı dinlemenin iyi bir şey olmadığını söyler. O sırada içeriye kısa boylu, sıska bir adam girer. Onun da ayaklarında tıpkı patronun olduğu gibi mahmuzlu çizmeler vardır. İçeriye giren adam parlak ve tiz sesiyle "Babamı gördünüz mü?" diye sorar. Sonra da George ve Lennie'ye dönerek "Yeni gelen adamlar siz misiniz?" der. George hemen cevap verir. Adının Curly olduğunu öğrendiğimiz bu adam patronun şımarık oğlundan başkası değildir. Aynı zamanda boks yapmakta ve kendinden iri adamlara sataşarak egosunu tatmin etmektedir. Bu yüzden George'a çıkışarak "Sana sormadım, şu iri yarı adama sordum" diye öfkeli bir sesle tersler. George, Lennie'nin fazla iletişim kurmasını istemediği için cevaplar konusunda ısrar eder. Fakat züppe bir adam olan Curly ısrarcıdır. Lennie küçük sesle de olsa Curly'ye cevap verir. "Evet, biz yeni geldik" der. İstediğini elde eden Curly hem George'a hem de Lennie'ye dönüp "Bir daha soru sorulduğunda cevap verin" diyerek odadan çıkar. Yanlarındaki ihtiyar adam Curly'nin kendinden güçlü ve iri adamlara karşı bir üstünlük çabası olduğunu, ayrıca yeni ve güzel bir kızla yirmi gün önce evlendiğini, laf arasında karısının da biraz fingirdek bir kadın olduğunu anlatır. George, "İyi madem, burası bayağı şenlikli bir yer olacağa benziyor" diyerek Lennie'nin yanına gider. "Bak, sakın unutma. Kimseyle konuşmayacaksın. Hele hele bu adam yanımıza geldiğinde sen hemen başka bir köşeye geçeceksin. Ayrıca bir şey olursa dün gece sana söylediğim yere gidecek ve orada bekleyeceksin. Anladın mı?" Lennie sessizce George'un dediklerini tekrar eder. "Tamam George, tamam. Bir şey olursa senin dediğin yere gideceğim."
Akabinde dışarıdan koşumlu bir atın sesi duyulur ve bir iki dakika sonra kapı tekrar açılır. Bu kez kapıda gösterişli ve güzel bir kadın dikilmektedir. O da atını teslim etmek için seyisi arayan Curly'in genç ve güzel karısından başkası değildir. Lennie bu şuh kadından gözlerini alamaz. Kadın ojeli tırnaklarıyla, göğüs dekoltesi kıyafetiyle ve baldırına kadar açık elbisesiyle Lennie'nin aklını başından almıştır. Fakat George kadının her sorusuna ters ters cevap verir. Böylece kadın istediğini elde edemeden oradan ayrılır. Az sonra çiftlikte görevli iki işçi olan Slim ve Carlson girer odaya. George ve Lennie ile tanışıp öğleden sonra gidecekleri arpa toplama ve taşıma işi hakkında konuşurlar. Carlson Slim'e dönerek bugün köpeğini hiç görmediğini söyler. O da köpeğinin yavruladığını ama beşi hariç diğerlerinin öldüğünü söyler. Carlson ihtiyarın köpeğinin artık çok yaşlı olduğunu, onun yerine ona yavrulardan birini verirse çok daha iyi olacağını anlatır. Aralarındaki konuşma devam ederken Lennie George'a gözlerini diker. George, "Anladım Lennie. Bir sorarız. Belki yavrulardan birini de sana verirler." "Ne olur George, versinler. Kahverengi ve çizgili olsun," diyerek sevinçten gözlerinin içi parlar. Bu konuşmalar devam ede dursun, odanın kapısı bir hışımla yeniden açılır. Curly burnundan solumaktadır ve sinirli olduğu yüzünün kırmızılığından bellidir. George'a dönerek "Buraya bir kadın geldi mi?" diye sorar. George da geldiğini ve yarım saat olduğunu söyler. Curly daha da sinirlenir. "Ne işi varmış burada? Şimdi nereye gitti?" diye sesini yükselterek George'a sataşır. "Ne bileyim ben," der George. "Arkasından bakmadım." Curly daha da öfkelenmiş bir şekilde oradan hızla uzaklaşır. İkinci bölümün sonu.